Selam bebeklerim, kanala hoş geldiniz. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün Zalim İstanbul hakkında konuşuyoruz. Zalim İstanbul benim <laughs> hayatımda gerçekten böyle aslında çok da anmak istemediğim bir dönem. Çok çok kaoslar yaşadık o dönem sosyal medyada. Dizinin hani sadece izleyip geçen insanların anlayamayacağı kadar çok fazla şey döndü o dönem fandomun içinde. Ben tabii ki yine bunlardan asla bahsetmeyeceğim. Sadece dizinin konusu, karakterleri, işte nasıl bir hikayeydi bunlardan bahsetmek için aslında video çekiyorum. En baştan söylemek istediğim birkaç şey var sadece. Geçtiğimiz haftalarda Fazilet Hanım dizisi hakkında konuştuğumuz bir video zaten paylaşmıştım. Onu da izlemenizi öneririm çünkü orada anlattığım şeylerden çok da farklı bir şey anlatmayacağım bu videoda. Bana kalırsa Zalim İstanbul evreni Fazilet Hanım ve Kızları evreninin bir personası gibi bir şeydi. Çünkü aynı senarist, aynı yapım, benzer oyuncular vesaire. Hani biraz böyle bir bayağı <laughs> benzerlik var hikayeler arasında. Karakterler vesaire birçok şey çok benziyor. Hatta benim edit kanalımda Yahaz Cemnet paralellikleri diye bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Orada göreceksiniz ki baya baya Yahaz'a çok aynı sahneler yazıldı yani. Ben bu şekilde aslında bu diziyi bu kadar izlediğimi düşünüyorum. Çünkü bence bizler Yahazcılar bir Yahaz arayışıyla bu diziyi izledik. Hassinciler bir Hassin arayışıyla bu diziyi izledi. Çok da benzer şeyler yaşandı arka planda. Bir de bu dizinin <laughs> yani aslında buradan da anlayabiliriz bu diziye neden devam etmememiz gerektiğini ama anlamadık. 2 ya da 3 kere yönetmeni, 5-6 abartmayayım da 4-5 kere de senaristi değişti. Yani her gelen böyle her alanın elinde kaldı gibi bir şey oldu bu dizi. Yani kimse toparlayamadı. Tam o dönem böyle pandemi patladı. Değişik bir şeyler yaşandı yani gerçekten. Ziyan olmuş bir hikaye diyebilirim ama gönül rahatlığıyla. O yüzden benim şimdi size anlatacağım olay örgüsü, konusu, karakterleri vesaire Sırma Yanık'ın dünyasını anlatacağım ben size. Sırma Yanık'ın hikayenin esas sahibi, benim de kalemini zaten daha önce de söylemiştim, beğendiğim senaristimizin yarattığı karakterler ve dünyadan bahsedeceğim. Ama dizinin ikinci sezonunda olanlar bizi hiç ilgilendirmiyor. Zalim İstanbul, Avşar Film tarafından ilk bölümü 1 Nisan 2019 tarihinde yayımlanan, ilk 25 bölümü Cevdet Mercan, sonraki bölümleri ise Gökçen Usta ve Şenol Sönmez tarafından çekilen dram türündeki Türk televizyon dizisidir. İki sezondan oluşan dizi 22 Haziran 2020 tarihinde yayımlanan 39. bölümüyle final yaparak sona ermiştir. Cemre, Ceren, Nedim ve Cenk karakterlerimiz var. Bir dörtgenimiz mevcut. Bakın üçgeni de geçtik, dörtgene geldik burada. Harika. Avşar'ın enayisi olarak tekrar bir dörtgenli, beşgenli dizi bekliyorum sizden. Bir taraf seçip sizin için uğraşmak istiyorum. Çünkü ben kaostan <laughs> besleniyorum. Ve tahmin edersiniz ki bu dörtgen içerisinde dört farklı fandom oluştu. Bunu da başardı Avşar Yapım. Cemre Nedim şipleyenler, ben onlardan biriydim. Tabii yanında Ceren Cenk şipleyenler de vardı. Ben onları da şipliyordum. Bir de Cemre Cenk ve Nedim Ceren şipleyenler vardı. Arada Cenk ve Nedim şipleyenler falan da vardı ama artık oraya çok <laughs> girmek istemiyorum.
İnanılmaz büyük bir kaos ortamı mevcuttu hikayede. Şimdi biraz tabii konudan da bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi dizinin internette yazan konusuna göre Antakya'dan İstanbul'a uzanan bir var olma mücadeleden bahsedeceğim gerçek hikayede. Ekrana geleceği Zalim İstanbul'da 3 çocuğuyla Antakya'da yaşayan Seher'in lojistik sektörünün devleri arasında, lojistik asla geçmiyor dizide. Belki ilk bölümde geçiyordur, hatırlamıyorum. Yer alan ve aynı zamanda memleketlileri olan Agah Karaçay ile yollarının kesişmesi herkesi yeni bir sınava sokacak. Dizinin internetteki tanıtımı bu. Dizinin asıl konusuna gelecek olursak Seher, Antakya'da 3 çocuğuyla beraber yaşayan fakir ama gururlu bir kadın. Agah Karaçay Türkiye'nin sayılı zengin, ben artık bunu anlatmaktan sıkıldım ama <laughs> Türkiye'nin sayılı zenginlerinden olan Karaçayları yöneten, lojistik işte işi yapıyormuş, hiç umurumuzda da olmayan bir detay. <laughs> Bu işle uğraşan zengin bir adam. Bu iki ailenin yolları kesişecek ama bu kesişme burada anlatılan kadar masum bir kesişme değil. Bunu anlatabilmem için önce size karakterleri anlatmam gerekiyor. Şimdi Cemre. Cemre dizimizin esas kadın karakteri. Sera Kutlubey'in canlandırdığı karakter. Cemre ile benim çok ciddi düzeylerde bir aşk nefret ilişkim var. Yer yer çok seviyorum, yer yer çok sövüyorum. Bazen tahammül edemiyorum, bazen başımın tacı. O yüzden böyle emin olamadığım bir karakter. Ben işte yine senaristlerin aslında azizliği bu başlarda. Ben Cemre'yi çok seviyordum çünkü. Sonradan kendisiyle biraz aramız bozuldu. Ama klasik bir Avşar esas kadını canlandırın gözünüzde. Nedir klasik Avşar esas kadını? Gururlu, hakkaniyetli bir duruşu olan, saf iyi, inanılmaz iyi ki bence Cemre gri bir karakterdi ama hadi ilk başta tanıtılan karakter iyi. Ceren. Ya Ceren, bence Ceren'i Bahar Şahin değil de bir başkası oynasaydı şu anda Ceren karakteri kimsenin tarafından anılan bir karakter olmazdı. Kimse de Ceren'i sevmezdi diye düşünüyorum ama Bahar'ın artık oyunculuğundan, güzelliğinden, belki onu çok sevdikleri için Ceren karakteri şu an ikonik ve hala konuşuluyor. Bir de şimdi Avşar'da şöyle bir şey var. Esas kadın, bakın Lale Devri Yergök Aşk'tan itibaren ben kendimi bildim bile de izliyorum Avşar'ın dizilerini. Esas kadın her zaman çok kötü giyinir, çok kötü saçı makyajı yapılır böyle. Bilirsin ki kadın aslında dünya güzeli. Bakın Hazan'a da baksanız göreceksiniz bunu. Hatta Hazan mı daha kötü Cemre mi diye düşünüyorum. Hazan'ın fosforlu turuncu gömleği döver diyorum. Hazan daha kötü giyiniyordu ama çok kötü giydiriliyor. Saçı makyajı çok kötü yapılıyor. Yani çok kötü. Ama dizilerinde bir kötü kadın karakter varsa inanamazsın. Bak inanılmaz güzel giydirirler. Saçı, makyajı her şeyiyle mükemmel oluyor o ikinci kadın. Bu dediğim gibi Lale Devri'nden beri süregelen bir şey. Burada da bu vardı aslında. Şimdi Ceren'i çok güzel, zaten çok güzel. Bahar inanılmaz güzel bir kadın da çok güzel giydiriyorlardı. Çok böyle karakteri ikonik, böyle ikonik sözleri falan olan bir karakterdi. O yüzden çok seviliyordu. Ceren'i sevenleri ben anlayabiliyorum. Ama aslında baktığınızda Ceren kesinlikle sevilecek bir karakter değil. Bunu ben bile söylüyorum. Yeşim Taşkıran fan <laughs> olarak.
Bilmiyorum beni ne kadar ciddiye alırsınız ama sevilecek bir karakter değil. Ceren karakteri de Avşar'ın aslında esas kadın olmayan kadın karakteri, klasik. Ama Ceren çok net bir karakterdi. Derdi paraydı. Yani gerçekten zengin bir koca bulup o hayattan, Antakya'dan kurtulmak istiyordu. Buydu. Kadının amacı buydu. Bir misyonu, bir amacı vardı ve Ceren bir şey yaptığı zaman ya bu karakter bunu neden yapıyor demiyordun. Çünkü amacını biliyordun. Cenk. Cenk ya. Yani ne desem bilemiyorum. O kadar çok Cenk var ki yani o kadar değişti ki karakter çünkü. Şimdi Cenk, ben yine Sırma'nın yarattığı Cenk'i anlatayım size. Cenk Playboy. Playboy, evet. Bütün kadınların peşinde koştuğu zengin ve şımarık ve yakışıklı ve zengin bir karakter. <laughs> Agah Bey'in oğlu, tek varisi. Hatta ilk bölümde yine yanlış hatırlamıyorsam Cenk babasıyla inatlaştığı için, aslında bakmayın hani işin esprisi bir yana, Cenk'in çok ciddi travmaları var, hepsinden bahsedeceğim. 3 tane kadınla otelde kendini polise ihbar edip fuhuş operasyonu falan yaptırtan bir karakter aslında. Değişik bir karakter, öyle klasik de çok da playboy bir karakter değil ama dünya umrunda değil. Annesi tarafından çok ciddi bir manipülasyona maruz bırakılarak büyütülmüş ve aslında ilk başlarda en azından kendi fikri bile olmayan bir karakter benim gözümde Cenk. Ya niye bu kadar harcandı bilmiyorum. Ben Nedim'i çok seviyordum. Berker Güven'i benim ilk keşfettiğim dizi Zalim İstanbul'du ve kendisine de çok saygı duyardım. Engelli bir karakteri oynuyordu ve bu sebeple de insan içine dahi çıkmıyordu. Karakterin inandırıcılığına bir zeval gelmemesi adına çok saygı duyuyor mesleğine ve Berker'i ve Sera'yı ilk defa Zalim İstanbul'da izlemiştim. Ben ikisini de çok beğenmiştim ama Nedim de yani ilk başta yaratılan gibi kalmadı ve sonradan en sonlara doğru Nedim'den de ben soğumuştum. Niye hatırlamıyorum ama Nedim'i de sevmiyordum <laughs> sonlara doğru. İlk başta yaratılan Nedim karakteri ama 5 yaşındayken kuzeni ve yengesi tarafından mağdur edilen, sakat bırakılan bir karakter. Aslında bütün malın, mülkün, Karaçayların sahip olduğu her şeyin gerçek sahibi Nedim ama Nedim bunun bile farkında değil. Çünkü yengesi tarafından ilaçlarla sürekli uyutulan, uyuşturulan, mağdur edilen bir karakter. O yüzden hani Nedim'i ayrı bir yerde tutmak istiyorum ben. En azından ilk sezondaki Nedim'i. Berker'in oyunculuğu da gerçekten mükemmeldi, söylemeden geçemeyeceğim. Nedim'i çok güzel oynadığını ben düşünüyorum. Çok güzel yaşatıyordu ve ben Nedim'le Cemre için yer yer böyle ağladığımı hatırlıyorum. Şeniz saf kötü bir karakterdi. Gerçekten şeytanın vücut bulmuş haliydi diyebilirim. Mine Tugay'ın güzelliğini ve ikonikliğini es geçersek Şeniz karakterinin aslında sevilecek hiçbir tarafı yok ama o da seviliyordu. Bizim değişik bir kitlemiz vardı. Agah Baba karakter zaten. O da Şeniz tarafından çok fazla manipüle edilmiş bir karakterdi. Damla ve Civan karakterleri vardı. Onlar da biri Cenk'in kız kardeşi, biri de Cemre'nin erkek kardeşiydi ve benim çok sevdiğim bir çiftti. Bence çok tatlılardı ve dizide yer yer nefes almamızı sağlayan karakterlerdi. O yüzden onları da seviyorum. Dizinin hikayesine gelecek olursak, şimdi bu dizinin konusu Nedim'e sürekli hemşire tutuluyor ama dediğim gibi Şeniz karakteri sürekli Nedim'i ilaçlarla uyuşturuyor. İyileşmesine izin vermiyor. Aslında Nedim'in durumu biraz da psikolojik. Bunu ilerleyen bölümlerde öğreniyoruz ama yani yürüyememesi, konuşamaması bunlar biraz da psikolojik ve aldığı ilaçlardan kaynaklı olan şeyler. Şeniz bildiği için bunu sürekli zehirliyor aslında. Allah seni kahretsin. Bak yine sinirlendim. Nasıl izledik katlandık bilmiyorum. Agah zaten manipüle edilmiş. Cenk zaten manipüle edilmiş. Bütün olay Şeniz'de aslında. Ve hemşireler sürekli bana saldırdı bilmem ne diye işte Nedim'e iftira atıyorlar ve Agah Bey'den para koparmaya çalışıyorlar. Agah da bunun farkına varıyor ve evdeki yardımcıya söylüyor Agah, bize Antakya'dan, memleketimizden bir kız bul. Eli yüzü düzgün böyle hani tanıdığımız, bildiğimiz, iyi yetişmiş bir kız bul diyor. Ve tabii ki evdeki yardımcı da Neriman'ı arıyor, Cemre'nin babaannesini. Babaanne de durur mu? Hemen de benim torunlar var. Ama Cemre böyle bir şey kabul etmez tabii ki. İşinde gücünde Cemre hani hemşire olan bir karakter. Aynı zamanda müzikle ilgilenen, şarkı söylemeyi çok seven bir karakter. Ama Ceren gözü açık bir karakter olduğu için Neriman onu kafalıyor aslında. Yalan söylüyor. Agah Bey oğluna bir eş istiyor memleketten şeklinde Ceren'i kandırıyor. Aslında Ceren Nedim'le evlenmeye gittiğini bilmiyor. Cenk'le evlenmeye gideceğini sanıyor. Tabii Seher'i ikna edemiyorlar. Seher dünyanın en antipatik ve en itici ve en dayanılmaz, en sıkıcı karakteri olduğu için asla zinhar gitmem etmem falan diyor. Daha sonrasında bir gün Ceren Cemre'yi patlatıyor. Cemre bir yerde işte şarkı söylüyor. Annesine söylüyor Ceren de bu durumu. İşte annesi gidiyor Cemre'yi basıyor. Cemre eve geliyor. Ceren'le bunlar birbirine saç başa giriyorlar. Harika bir sahne. Daha sonrasında da yanlışlıkla yangın çıkarıyorlar ve İstanbul'a gitmeye mecbur kalıyorlar. Huh. Böyle <laughs> çok yaratıcı ve harika bir senaryo. Daha sonra işte Cemre Nedim'in hemşiresi oluyor. Meslek yani hemşire olduğu için zaten Nedim'in başına gelen dünyadaki en iyi şey Cemre'nin o eve girmesiydi. Ceren, işte Seher, diğerleri de evde yardımcı oluyor. Civan da Damla'nın şoförü oluyor. Evin şımarık, zengin, mükemmel, güzel kızının şoförü oluyor. Onların hikayesi daha ilgi çekici bu arada, şaka yapmıyorum. Cemre'yi çok aslında sevdiğim dönemler benim. Nedim'e karşı yapılanları ilk fark eden, hatta tek fark eden Cemre karakteriydi. Bir şeyler döndüğünün farkındaydı evde. Şeniz'e hiç güvenmiyordu ve şüpheleniyordu Şeniz karakterinden. İşte Nedim'i kurtarmaya yönelik çok fazla şey yaptı Cemre ve ilk sezon o yüzden benim gözümün bebeğiydi. Bence bu hikayeyi esas sahibi yani Sırma Yanık yazmaya devam etseydi gerçekten çok güzel ve çok daha uzun soluklu izleyebilirdik. Çünkü şu anda ne Cemnetçiler mutlu, ben Cemnetçiyim. Ne ben mutluyum, ne Cencemciler mutlu, ne Netcerciler mutlu, ne de Cencerciler mutlu. Hiç kimseyi mutlu edemediniz arkadaşım. Bütün karakterlerin içinden geçtiniz ve ben geri dönüp asla bu diziyi izleyemiyorum. Çünkü biliyorum ki benim o çok bağ kurduğum, şimdi ikinci bölümde Cemre'nin Nedim'e şarkı söylediği bir sahne var. Gel gönlümü söylüyor. Çok etkileyici bir sahne. Karakterlerle çok bağ kurduğum, Nedim'i böyle hani alıp bağrına basmak istediğim bir sahne. Ama sen sonra gidip esas kadını işte Cenk'le yakınlaştırıyorsun. İnsanlar bu sefer hadi bunlar olacak o zaman diyor. Nedim'e sövmeye başlıyorlar. Hikayemizin devamında da aslında Ceren karakteri bilinçli bir şekilde, bakın bunu özellikle belirtiyorum, gidip Cenk'ten hamile kalıyor. Cenk zaten çok dediğim gibi benim gözümde sevilesi bir karakter değil ama çok seveni vardı. İşte Ceren'le takılıyor. Ertesi gün gidiyor Cemre'nin peşinde koşuyor falan. Öyle bir karakterdi. Ve Cenk de Nedim'e aslında ilk başlarda bayağı kötü davranıyordu. Ve sen onun o hale gelmesine sebep olan kişisin be kardeşim. Biraz da vicdan. Ama yok. Ama dediğim gibi bakın Cenk de çok fazla değiştirildi. Hani sen bizim bu karakterden nefret etmemizi istiyorsan o doğrultuda yaz, nefret edelim. Ya da sen bu karakteri aklayacaksan, bu karakterin sevilmesini istiyorsan bunu son dakika yapma. Bunu en baştan bu şekilde getir. Esas adamın o olacaksa o olsun. Ceren zaten en baştan beri bence Ceren'i sevdirme gibi bir dertleri yoktu ama herkesten çok aslında Ceren şu anda anılıyor dediğim gibi en çok o seviliyor. O Bahar'la ilgili ama. Ceren mesela ilk bölümde ise abi son bölümde o şekilde öldü kız yani. Ben Ceren Karaçay oldum dedi ve öldü. Ben bu arada Ceren'i aslında çok sevmem. Bahar'ı çok severim ama Ceren'i çok sevmem. Hep söylüyorum bunu. Ceren'in öldüğü sahnede belki de hani dizi bitecek diye bir duygusallık mı vardı bilmiyorum. O kadar çok ağladım ki Ceren'e ne editler yaptım ben. O sahne çok bence Zalim İstanbul'un en etkileyici sahnelerinden biri Ceren'in ölüm sahnesiydi. Cemre ve Seher de çok çok iyi oynamıştı o sahne. Bilmiyorum, ben çok etkilenmiştim o sahneden. Onun dışında hani Nedim esas olan yani hikayenin Nedim'in hikayesi ya. Bakın bunu ikinci sezon tanıtımını izleyen herkes şunu görmüştür. Nedim ayağa kalkıyor. Cemre onun arkasında duruyor. Geri kalan herkese düşman bir şekilde bakıyor ve hepsinden intikam alacak. İkinci sezon tanıtımı bu. Biz ikinci sezonda yemin ederim tokat manyağı yapılan bir Nedim izledik ya. Yani <laughs> ne bileyim, değişik. Sakin kalmaya çalışıyorum. Sövmemeye çalışıyorum. Çok potansiyelli bir işti. Gerçekten çok potansiyelli bir işti ve çok ciddi harcandığını düşünüyorum. Toparlamam gerekirse bu diziyi önerir miyim? Asla önermem. İlk sezonunu izleyebilirsiniz. Yani ilk sezonu böyle final kabul ederseniz. Çünkü ilk sezon finalinde Cemre Nedim'i de alıp oradan o yalıdan, köşkten neyse kaçmayı başarıyor ve aslında orada bitiyor. Teknede çok güzel bir sahneleri var. Cemned orada mutlu oldu ve bitti gibi düşünürseniz çok iyi. Dizinin gerçekten güzel tek tarafı bence Cemre ve Nedim'in ilk sezondaki o güzel aslında bağlantılarıydı, ilişkileriydi. Yani Cemre ve Nedim'i hiç aşık etmeye de bilirdi. Hep dost da kalabilirlerdi. Gerçekten Cenk'le de yazabilirdi ama bu şekilde asla olmamalıydı diye düşünüyorum. Ceren karakteri yani bir şeye bağlanmalıydı diye düşünüyorum. Bağlanmadı. Cenk beyninde tümör varmış. Bunu son dakikaya kadar hiç kimse bilmiyormuş. Kendi de bilmiyormuş. Nedim hiçbir şey olmamış gibi Cenk'i affetti falan. Yani yok abi yok, olmadı. Bu dizi olmadı yani ve nedenlerini de saydım. O olma ihtimali de yoktu zaten. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizler bu diziyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Siz kimi şipliyordunuz, kimi tutuyordunuz, kimciydiniz bilmiyorum. Dediğim gibi ben hani Cemnetçiydim bir yere kadar. Bir yerden sonra onları da saldım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.